Anne yardım et.
Enes <laughs> kaldı orada.
Orada kaldı.
Enes. <gasps> Buraya geldik.
Anne.
Para atın.
A few moments later.
Bak senin boyun geçtim.
Allah Allah, neden acaba Hiranur?
Altı çekmeyiniz.
<laughs> Evet kızlar, hazırlandık. Nereye gidiyoruz?
İllüzyon Müzesi'ne.
Evet arkadaşlar, biz ilk defa gidiyoruz İllüzyon Müzesi'ne, değil mi?
Evet.
Sizlerle birlikte, bizimle birlikte geleceksiniz.
Dur, ne yapıyorsun be?
İlk defa giden arkadaşlarımız vardır. Gidenler vardır.
Evet. Bizimle gidenler var.
Gitmeyenler, gidenler yorumlara yazsınlar, değil mi?
Evet.
O zaman biz de şimdi gidelim. Yolumuz uzak.
Evet ya.
Ta karşıya gidiyoruz arkadaşlar.
Ta karşı.
Üçüncü gidişimiz.
Nereye?
Gün gün hep karşıya gidiyoruz.
Karşı değil, o Kadıköy'dü.
Karşı.
<laughs> Kadıköy değil. Bu sefer Avrupa yakasına gidiyoruz.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Nereye geldik?
Tünele.
Tünele giriyoruz.
Merhaba.
En sevdiğim.
En sevdiğim en sevdiğim.
Evet arkadaşlar, Avrasya Tüneli'ne girdik. Bu ikinci girişimiz.
Evet.
Evet.
Değil mi Hiroş? Togg'un bir kere girişi, bizim ikinci.
Hayır, Tok'ta iki.
Togg'la nereye girdik kız bir kere?
Dönüşte geldik ya. Arabayı aldığımızın.
Ha, arabayı aldığımızda.
Evet.
Evet.
Ha, buradan geldik.
Evet.
Doğru. Doğru, biz arabayı almaya giderken <laughs> buradan gitmiştik değil mi?
Evet.
Evet.
Ben de diyorum neyle gitmiştik? Neyse, tünelden gidiyoruz arkadaşlar.
Gidelim bakalım.
Gidelim bakalım. İllüzyon Müzesi nerede?
Tok, tok bizi götürüyor zaten.
Togg bizi götürsün. <laughs> Hiranur, kız nereye geldik?
Efendim. Anne vallahi lanetli sokaklardan geçtik.
<laughs> Beyoğlu e, Belediyesi'nin önünden geçiyoruz şu anda.
Evet.
Ama aşağı sokaklar çok kötüydü. <laughs> Değil mi? Hiranur da diyor ki lanetli sokaklara geldik.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Otopark diyor anne. Otoparka doğru gideyim.
Yani otoparka koy. Başka burada nereye koyacaksın? Değil mi?
Nereden gideceğim acaba ama?
Bilemiyorum. Ben buraları nereden bileyim?
Aşağı mı ineyim?
Karşıya geldik. Adam geçiyordu, çekemedim.
Ne yapayım?
Ve
İnşallah bir tane daha tabela koyarız.
Nerede yazıyor ki ya?
benim gereken midem bulanmadı.
Maşallah. <laughs> Yola çıkarken sütlü bir şey yememek lazım. Değil mi?
Ve ben bunu bilmeyerekten e, şey yapıyordum.
Ve hep yiyor.
Abi insan tabela koyar ya.
Sürekli yiyordum ama ve gelmeden önce soda içtiğim için.
Bu ne biçim bir yol.
İyi tamam, hadi neyse gidelim bakalım. Dar sokaklardan gitmeye çalışıyoruz.
Burada yol var mı?
Arkadaşlar ne zorluklarla sizin için video çekiyoruz. Lütfen abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın, değil mi?
Buradan nasıl gideceğim ya?
Aha bak, perişan oldu şoför bey. Ya çocuklar, iyi ki biz buralarda oturmuyoruz.
Hı.
<laughs> Ha, bu ne?
Bence de bu ne?
Abi sağa döndürecekti ama sağa dönüş yasaktı.
Sağa dönüş yasak mıydı?
Evet. Dönmedim ben de.
Hayır yani bir de şey, hiç o e, binaların otoparkı yok. Tip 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 binalar.
Burada yaşayan var mı?
İnsan dolu. Değil mi Hiranur? Çok zor. İyi ki biz burada oturmuyoruz.
Burada yaşayanların arabası yok mu?
E, var da işte perişanlardır yani.
Yolun ortasında duruyorum oğlum.
Nereye koyacak yer yok baksana. Otopark bulamıyoruz.
Çocuklar, İllüzyon Müzesi'ne geldik.
Evet.
<laughs> Her yerde
Evet.
Kafam yandı lan, başım dönüyor.
her yerde kendimde görüyorum arkadaşlar. doksan derece dönüyoruz.
Arkadaşlar ya.
<laughs> Zeynep, hiçbir yer açılmıyor.
Bakayım açılmıyormuş bunların hiçbiri. Belki kapı vardır.
Oha manyak.
<laughs>
Nasıl?
Belki var.
Zeynep girdi buraya, dedi ki herhalde dedi bayağı bir gideceğiz.
Ben gidiliyor sanmıştım. Burası düz böyle odaymış.
Gidemiyoruz.
Olaymış.
Aynen bu kadarmış.
Poz veriyoruz burada herhalde.
Yukarıya da alalım. Yukarısı da böyleymiş arkadaşlar. Şuraya gelene kadar canımız çıktı.
Vallahi ya.
<laughs> Bir çıkıyoruz şöyle bir yokuş yani.
Bir türlü gelemedik.
Yokuş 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 geldik ama
Neyse sonuçta geldik.
Şükür ama sıcak
neyse.
Ama sıcak burası, ben
bastı.
Çok sıcak, yeter bence de, burada bir şey yok zaten.
çıkamıyorum. Gezelim hadi.
Hadi.
Hiranur çıkar istersen montunu abişine ver.
Ben ne yapacağım
Bana ne veriyor bana?
Kime
benim
Al gel gel.
verecek ya? <laughs> Hadi yürüyün. Bu şimdi böyle bakınca arkadaşlar şeye benziyor.
Ha, minicik gözüküyor.
Sandalye gibi duruyor bir de yani, değil mi?
Evet, biraz geriden çekmen lazım.
Bence de şöyle bir daha geriden çekeyim.
Bak onu ayarlaman lazım.
Nasıl?
Ver bana.
E ya bence orası burası değil, olmadı. Dev gibi olma yeri başka bir yerde sanki. Gelin, daha burada gezilecek çok yer var.
Evet.
Yani burada ne var? Burada pek bir şey yok. Ha şöyle bir ayna var.
Ne yazıyormuş burada anne?
Ne yazıyormuş?
Ne?
Neyse gel. Buradakiler yani pek bir şey yok bu tarafta. Böyle üçgen görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya dönüyorsunuz. Kare.
Burada her tarafı siyah gözüküyor.
Aa, oha lan.
Kare gözüküyor bak. Bura kare, öbür taraf üçgen.
Bak buradan kare. Buradan dokununca üçgen.
Aynen. Güzel yapmışlar yani.
İyiymiş bu.
Bunu beğendim.
<laughs> Onu beğendiler arkadaşlar. Şimdi burada ne varmış? Bakayım burada ne var?
Anne kırk tane benden var.
Göremiyorum, kafanızı çekiyorum. Çekilin bakayım.
Çekil.
Hiranur.
Tarafa geç.
Oo evet.
Bir şey var.
Ben de bakayım mı?
Bak.
Ya kafaya bak.
Oha, Hiranur'a bak.
Ya bak bak çek. Şunu çek.
Gel gel Hiroş'a bak.
Ha bak böyleymiş. Hiranur. <laughs> Çok güzel oldun. Git bakayım Zeynep sen de oraya. Az önce bir şey belli olmuyordu. Şimdi oldu.
Hey oha.
Oo. <laughs> Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Yürü bakayım başka neler var. Enes. <gasps> Hiranur.
Hiranur. Aynı anda giremiyor.
Nerede, nasıl çıktın oraya sen? Nereden çıktın kız? Kafan çıktı, gerisi yok.
Çekil.
<laughs> Hiranur.
Çık sen.
Geri gitti ya, kayboldu. Zeynep gelsin. <laughs> Zeynep geldi şimdi arkadaşlar.
Merhaba.
Zeynep, nereye gidiyorsun?
Hani gidiyorum ben.
Zeynep gidiyorsun.
Bay bay.
Git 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 git. <laughs> Bitti yol, gidemiyorsun.
Gidemiyorum.
Ve oraya buradan gidiyorum.
Arkadaşlar burada bir değişik bir yer var.
Ya bunu nasıl biliyorlar?
Uuu, dönüyor burası Enes.
Abi önden git.
Hiranur sen bir dur hemen dur.
Aa, oha.
<laughs> Enes montları verseydin ya.
Ben de gideceğim.
Ne?
Anne.
<laughs>
Yapma.
Ne? Enes ne oldu?
Oğlum düşüyor, düşüyor lan.
Düşecek mi?
Sallanıyor. Dönüyor da bu sallanıyor sadece herhalde.
Hayır dönmüyoruz ki biz. Bu dönüyor.
Anne dönmüyor. Bak sadece burası dönüyor ama dönmüş mü? Aa başım düştü lan.
Evet, dönmüş gibi oluyor aynen.
Sen girsenize.
Beceremedi.
Yürü bakayım bir. Bak evet burası sabit.
Ay gidiyorum.
Ne?
Dönmüyor. Ay.
İleri bak, girmeye çalış.
Bu tarafa dön.
Anne gideyim mi?
Sen bilirsin.
Nasıl gideceğim? Başım dönüyor.
Bayılma sonra. <laughs> Dön geri gel hadi gel. Zeynoş.
Gitti lan.
Gitti ha çıktı. Aferin.
Yeter.
Hadi gel şimdi gel.
Geri gelemem.
Çocuk girecek.
Gel yanına gidelim.
<laughs> Geleyim mi?
Geliyor musun? Gel.
Başım dönüyor ama.
Ha bekle biraz o zaman bekle.
Ay bayılacağım.
Çocuklar.
Efendim.
Burada ne oldu? Rengarenk oldunuz Hiranur. Sarı, pembe, mavi oldun kız. <laughs> Bir hareket et bakayım, oyna bakayım hadi. Zeynep de resim çektiriyor. Hadi.
Ya çık, çıksana. Zeynep gidelim.
<laughs> Sen bu tarafta oyna gel. <laughs> Hayır seni. Evet arkadaşlar bu illüzyon da burada. Üç tane renk koymuşlar ve üç renk çıkıyorsunuz.
Çekmiş bayağı.
Bir de Enes sen şey yap orada oyna.
Sen bu tarafa geç.
Oynama.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çocuklar oynuyordu az önce.
Oha, var güzel gözüküyor ha.
Ha.
Güzel gözüküyor değil mi?
Evet.
Kaç renk oldu?
Çek moruk.
Çek moruk.
Şimdi ben mükemmel çekiyorum bu arada.
Harbi abi sen çekemiyor.
<laughs> Zeynep.
Efendim?
Zeynep bit kadar kaldın.
Ben küçük müyüm? Bir de oha, anne kendimi görüyorum.
Hiranur kocaman oldu. Bir yer değiştirin. Yukarıdan mı?
Abi televizyon var lan.
Şey, televizyon var.
Televizyon var. Dur oraya geleceğim.
Bak. Anne.
Ne oldu?
Yok oldum.
Oğlum ne kadar küçüksün Zeynep, yazık sana.
<laughs>
Ha, <laughs> neyse orada ben de çıkıyorum şimdi. Bir yer değiştireyim bakayım. Zeynep.
İmdat.
Kalkamıyor Enes, yardım et, kaldı orada. <laughs> De ya dev oldu.
Oha devasa oldu.
Oha.
<laughs>
C-
Hiranur, Hiranur kalk bir, kalk kalk, boynunuzu alacağım. Kalk kız. Abin dev oldu, Zeynep orta, Hiranur küçük kaldı.
Ortaya geç Zeynep.
İyi oldu. Zeynep, kuyuya geldik.
Efendim. Anne.
Para atın.
Çok korkunç.
Ay, ay bismillah, ne yapıyorsun?
Buraya çık. Ay. Çıkılıyor bu arada herhalde.
<laughs> Hayır hayır çıkmayın, olur ne olmaz.
Oğlum bunun aşağısı şey değil ki.
Ya
Anne.
Boşluk değil.
biliyorum çocuğum boşluk değil de şey yapın. Para atın direkt tutun. Bak ya.
Çık oğlum çık, bir şey olmaz.
<laughs> Hayır ya çocuğun ya kırılır mırılır gerek yok.
Lan çık ne olur.
Ne ne? Geldim.
Oha, üstte de varmış.
Ne var?
Anne bak.
Bas ve izleme. Bas bas.
Bak.
Ne izliyorsun hani bir şey yok. Ha.
Ay.
Aa oha.
Aa. <laughs> Ne oluyor kız buna böyle?
Oha başım döndü.
Arkadaşlar başımız döndü. Gel gel. Tam neyse fazla izlemeyelim gel.
<laughs> Hipnoz oldu.
Hipnoz olacağız şimdi.
Bu ne lan? Şey.
Valla bunlar da hep hipnoz.
Aa, anne bak böyle yandan yandan gel.
Üç boyutlu küre. Yandan yandan gel.
<laughs>
Aa, ışık yanıyor.
Aa.
Bak bir yanda aa el aa üç boyutlu oldu. <laughs> Yeşil oldu.
Değil mi?
Ne?
Burada papağan var.
Bakayım. Yo, belli olmuyor. Pis bu. Kendimi gördüm orada.
Papağan var.
<laughs> Ne?
Papağan. Yaklaş.
Bu da belli olmuyor. Ne?
Hayır yaklaş yaklaş.
Öbürleri oluyordu, bu olmuyor.
Oluyor oluyor. Bak buradan bak. Hani benim açımdan bakacaksın, oradan değil.
Ha, şöyle gelince oldu.
Ha?
Papağan. Cookie ne yapıyor papağanı görünce şimdi?
Ne kadar da güzel.
Cookies. Neyse yürüyün bakalım başka ne var? Başka bir şey yok mu? Var mı?
Acaba şu ev, evlere girdim ne yapardı?
Bilmem ki. <laughs>
Oha.
Kafası karışır mıydı?
Hani dört tane ben.
Ne gördün?
Kendime.
Kendini mi? <laughs>
Evet.
Aa, senin boy, boylar boy farkı oldu ya. Ay konuşamadım da boyları boyları.
<laughs>
<laughs> Bedenleri yarım yarım oluyor. Geç bakayım Hiranur. <laughs> Ha, güzel oldu ama değil mi?
Evet.
Değişik oldu yani. <laughs> Şimdi burada ters ev var ama boşalamadı. Boşalsın, oraya da bir girelim.
Bu ne anne?
Bu neymiş abi bilmiyorum.
Ne yazıyor? Çıkı bakayım.
Bir şey yazıyor mu? Çocuklar niye ters duruyorsunuz?
Efendim.
Sen de ters duruyorsun.
Ben de ters. <laughs>
Kafam karışıyor.
Kafamız karıştı. Şimdi bizim yukarıda mı olmamız gerekiyor, aşağıda mı?
Mesela şimdi telefonu böyle ters çevirsen ne olur? Anne öyle değil.
Çeviremiyorum.
<laughs>
<laughs> Çiçek yukarıda, halı kilim, yastıklar yukarıda, biz aşağıdayız.
Aa, ay. Harbi.
Bak yukarı çekmesem hiç belli olmuyor ama.
E yani.
Böyle çekince normal bir yerdeymişsiniz gibi aynı. Ama fazla bir şey koymamışlar buraya.
Yastıklarımızı biz bir kere ters eve gitmiştik. Orası güzeldi.
Bir kere şuraya geç. Evet bir kere gitmiştik. Şeyde Sakarya'da mıydı kız ora?
Ha şey yapmışlar.
Bilmiyorum ki.
Örümcek adam gibi duruyor.
Ha. Aa, mantıklı, öyle durunsana. Hiranur, Zeynep, örümcek adam gibi durun.
Öbür taraftan dur.
Buradan değil ki öbür taraftan.
Oradan değil öbür taraf.
Buraya gel.
Duvara doğru yapacaksın kızım. Ben de yukarıdan alacağım.
Evet yere yere.
Yerde nasıl olacak ya?
E, geriden çekmen lazım anne biraz. Geniş alman lazım.
Geniş alıyorum bir dakika. Gelin bakayım Spiderman'ler.
Çatıda çatıda duran Spiderman'ler.
Çatıda duran örümcekler.
Tavanda duruyorlar.
Tavandan geliyor. <laughs> Kalktı. Hiranur. Hiranur nereye gittin Hiranur? Zeynep çıksana şuradan, çocuk kaldı orada. Hiranur çabuk gel. Hiranur düşeceksin dedim. Ne yapıyorsun? Ya biraz gelmeye çalış. Ya Zeynep asılı kaldı çocuk orada. <laughs> Ya Zeynep niye yardım etmiyorsun?
Bir saniye.
Zeynep... <laughs> Aha Zeynep de gitti, evin üstüne çıktı. <laughs> Oturuyor.
Ya siz nasıl gittiniz oraya yattınız ya?
Anne yardım et.
Ya Zeynep. Enes sizi kurtarsın şimdi. Enes çek şunları, kaldılar orada. Enes yardım et. Enes çabuk. Enes elin yetişmiyor. Enes tuttun ha, çabuk çabuk çek. <gasps> Gücü yetmedi arkadaşlar ya. Of. <laughs> Ben burayı işte arıyordum. Neyse bulduk. Burada bir şey yok diyor Hiranur bir de.
Ay başım döndü anne.
Yani Enes. Enes sıra sen git şu montları al da.
Abi şu montları al.
Montlarını ya da koy oraya. Yere koy. Sen git şimdi. Hem oraya koy git.
Git.
Sen de Enes'i kurtar Zeynep.
Tamam.
Hadi bakalım. <laughs> Enes. Enes. Düş, ayakları sarkıyor Enes. Düşeceksin, sallamasana çocuğum. Aşağı düşeceksin ya. O camın kenarlarından tutun da yukarı çık. Enes çıksana. Hiranur gidiyor bak, Hiranur gidiyor. Zeynep yardım et, çıkamıyor. <laughs> Ha çek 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 çek. Çek kollarından tut da çek. <laughs> Enes <laughs> kaldı orada.
Orada kaldı.
Dedi ki o dedi başlamadı, yarıya kadar gitti dedi arkadaşlar, yarı yolda başladı.
Hiranur orada başlattırdı. Öbür taraftan başlıyor.
Bence de orada ama Hiranur geliyor. Aferin benim kızıma.
Oha, podyumda yürüyormuş gibi geliyor. <laughs>
<laughs> Kendini bozmadan geldi.
Biz abimle buradan geçerken bayılacaktım en son.
<laughs> Enes, Enes beş saatte gitti zaten.
Evet, onun yüzünden yürümüyor ki.
<laughs> Geliyor. <laughs> Enes ne yapıyorsun Enes? <laughs>
<laughs> Ay, ay benim de başım dönmeye başladı.
Ay vallahi Enes kusacağım şimdi.
Ay dönüyoruz.
<laughs> Ay vallahi başım izlerken benim başım döndü, yemin ederim.
Benim de.
<laughs> Çocuğa yardım et, kaldı orada.
Yürü artık.
Ah.
Ay, biraz
Vallahi üç kere geçti ama bir tane zor geçti ya.
Oğlum başım döndü lan.
Enes'den diyecekler ki amma güldü, ne var onda gülecek. Ama canlı canlı yaşayınca farklı oluyor yani.
Sen de geçsene.
Yo.
Aa, ben izlerken döndüm.
Hadi sen bir yürümeyi de.
Vallahi izlerken şey oldum ya.
Hadi hadi.
Ay.
Ben geçtim ama üç kere.
Ha, hadi birlikte geçelim.
Hadi ver, birlikte geçelim.
Ay yoruldum. Konuşurken yoruldum. Yürü bakayım. Geç.
Hayır buradan değil anne, oradan gidelim.
Ya buradan başlamıyor işte. Buradan gidelim.
Dur dur.
Durdu.
Öbür taraftan gidince baş.
Yürüsene kız. Zeynep yürü bakayım, başlayacak mı?
Anne korktum.
Ben öbür tarafa gideyim.
Tam ucuna gelince başla.
Ay neyse dur gitmeyeceğim. Hiranur gitme ya. Ha başladı.
Geç anne geç, yürü yürü.
Bana başladı ya, vazgeçtim.
Tamam başlaması lazım.
Başım dönüyor dönüyor. Bir şey mi canım? Neyse gitme. <laughs> Ha geldi bak. Manken geldi.
Geleyim mi?
Neyse gelme gelme yeter hadi.
Dönüyorum.
Gelme tamam.
Ay.
Hiranur. Hipnoz olacağız şimdi burada.
Ben de burada.
Hon.
Zeynep de burada.
Burada bir şey yok.
Kız baktıkça baktıkça hipnoz olacaksın.
Oğlum buna odaklanman lazım.
Dur bir durdu mu?
Hayır.
Bakayım. Çek, göremiyorum ki. Zeynep neyse yeter ya. Çok da hipnoz olma. Gideceğiz şimdi. <laughs> Ben annenim.
Sen kimsin?
<laughs>
Aa, burada ne var?
Zeynep.
Efendim.
Burada kaç tane sen ve ben varız?
Anne. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, iki, oy maşallah arkadaşlar.
Ay bu ne?
Kaç kişiyiz biz burada, doluyuz.
Vallahi bir sürü bizden var. Kart.
Kart atıyoruz ama alan yok.
Alınsana.
Alın sana. Ha, alan biri geldi. <laughs> Hiranur sen de çaldın.
Oha.
Öksürük geçmedi, ne yapsın bebiş. Neyse hadi gelin.
Bunu beğenmedim ya.
Aynen çok sıkıcı.
Abla gel çabuk gel.
Çevireyim mi?
Bir an buradaki başkası sandım, Enes çıktı. Çevir. Az önce çevirdiler de. Enes çok da hipnoz olma sen şimdi. <laughs> Araba süreceksin.
Ha beni çeksene buradan.
Enen.
Yine.
Enen hadi oyna canım. Sen ve dört beş tane daha Enes'le oyna.
Bir de moda giriyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane Enes oynuyor.
<laughs> Altı tane Enes var. <laughs> Hadi gel. Oyun bitti. Değil mi?
Evet.
Ne göstereceğim? Ay düşüyordu bak, az önce yanlış yerden çekmişiz.
Evet.
Şimdi Hiranur kalk bir bakayım. Kalk kalk.
Kalksana.
Düşme kalk.
Kalkamıyor ya.
<laughs> Dev ablan geliyor Hiranur seni kaldırmaya, kalk. <laughs>
Kalk artık.
Tamam hadi şimdi yer değiştirin.
Git.
Hiranur git dev ol. Uy, şimdi Hiranur dev oldu, Zeynep küçük kaldın.
Of ya, küçücük kaldı.
Of ya Zeynep. Neyse. Hadi gelin.
Hadi gidelim.
Koş koş koş. Hiranur artık çıkış yaptık ve gidiyoruz.
Efendim. Şeker.
Şekerci. Burada bir de şekerci var. Şekerci. Hiranur. Burası tam senlikmiş.
Evet.
Bak şu arkandaki çizgi film karakterlerine bak. Çok güzel. Boş. <laughs> Şekerlere daldı Hiranur. Ama gel bir şu öbür tarafta da bir şeyler vardı. Yürü bir bakalım.
Ne kadar?
Ne o?
Piyano.
Piyano. Bak şimdi, bak şimdi cami çok güzel gözüktü. Ne güzel yapmışlar. Değil mi? Şey, yorulduk.
Heh. Çok.
<laughs>
Ben en son kusacağım sandım da neyse biraz daha iyi.
Hiranur'a bak, pert, perti çıktı.
Ya ben altı yedi kere o dönen şeye bindim, midem bulanmadı.
Abi bak caminin tam altına geldim.
Hani camiye bak.
Ha evet. Buradan bakayım şöyle. Çok güzel görünüyor.
Yukarıdan bak.
Hı.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.